Arkadaşlar Freddy iki, ay Freddy dört, gece iki, öleceğiz kesinlikle.
Arkadaşlar ben oynuyorum. Bu ne biçim oyun?
Ne biçim oyun? Oynayamıyor. Var ya Freddy'nin, F N A F'ın bütün oyunlarında pervane var. Bunda bile var. Mor bir tane oyuncak pervane. Öyle açılmıyor. Gitsene artık. Arkadan gelecek. Arkadan da geliyorlar. Ver ben oynayacağım. Oynamayı bilmiyor da. Nasıl yapacağım, nasıl? Sen kendi tabletine daha yükle.
Saçın havada uçuyor ya.
Ya moralimi bozma.
He?
Bak zaten gece altıya kadar zor dayanıyorum.
Gece altı mı?
Hı hı.
Dayanamıyorum.
Ay, ay gece saat altı. Gece üçe gitmem gerek benim. Gideceğim gece üçe. Işığı açtım ama ses geldi. Korktuk. <laughs> Bu
Bu. Bu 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 bu.
gece iki. Kulağıma üfleme. Üfleme dediğim nefes verme yani. Ya yapma.
Tamam.
Yap. Bana istediğin her şeyi yap. Hatta beni ye.
Ay, <laughs> giyeyim.
Ee, yeme beni. Bunlar yatağın altına gidiyor. Işık açılmıyor. Kapa kapıyı. Git. Biz neden hiç ortaya?
Ama çok
Ben hiç ortaya bakmıyorum var ya. Ortadan bir şey gelmiyor. Kapa.
Ee, ölüyor ya bu. Freddy sanki yanına gelmiş de. Kaç. Kaç dedim, kaçmadı. Işığı açtı. Kaç düğmesine bastım ama bu var ya ışığı açmak istiyor. Bizim bizim adam neden robotları parçalamıyor?
Ben ne bileyim.
Zaten kimin el... Senin odanda el feneri var mı? Var. Ne?
Var.
Benim odamda benim odamda da var da. Şimdi ne yapacak biliyor musun bu?
Ne?
Aa, nereye gittim ben? Yine mi yatağıma bakmaya? Oradan çıkaracak bir yerden elinde o kadar el feneri varsa elinde silah bir şey vardır. Alacak onunla saldıracak, dalacak. Korkmadım. E biz neden bu gece ikiyi geçemiyoruz? Hiç şey bilmiyorum. Gece ikiyi geçmek çok zor. Çok zor.
Fener tutunca ne oluyor acaba?
Kaçıyorlar. E çünkü karanlıkta durabiliyorlar.
Niye? Çok saçma.
Neden?
Bir insan neden karanlıkta durmayı seçsin bir robot?
İnsan.
Robot dedim.
Belki onlar kabus. Gerçek robot değil, kabus, kaç kere dedim. Arkadaşlar kabus ne demek bilmiyorsunuz.
Senin adın da Zekeriyya.
Kötü rüya. Var ya ben feneri bastığımda açılmadığında canavarlar geliyor. Tıklıyor ama ses geliyor ama açılmıyor.
Ne?
Sen neden oynamıyorsun?
He?
Sen neden oynamıyorsun?
Çünkü hiç sevmiyorum.
Sevmiyorsun. Çok mantıklı.
Kabusları sevmiyorum.
Kabusları sevmiyorum. Bunlar animatronik.
Ya bir de kabus diyor ya.
Kabus bizim kabusumuz ama adı animatronik. Aa geliyor. Bak nereden bildim. Bak nereden bildim. Nereden bildim? Orada ışığın sesi geldi ama açılmadı. E, sonra da geliyordu işte. O yüzden ikide bir ölüyoruz.
Ya gece üçe gelmek istiyorum. Biz uyursak kabuslar bize bir şey yapamaz. Hem kabuslar bizi nasıl öldürüyor? Gece iki. Hadi ya. Gece altıya kadar dayanalım. üç saat dayandık. dört saatte dayanırız.
Ama o zaman yedi oluyor.
Ne yedi?
Saat yedi oluyor dedim.
ikiye dört katarsa yedi mi oluyor saat?
E sen üç saat dayandık dedin.
üç saat ama gece on ikiden başlıyor. on ikiyi de sayarsak. Biz gece sıfır sıfırdan başlamıyoruz. on ikiden başlıyoruz.
Gece sıfır sıfır on iki. Değil mi?
Bilmiyorum. on ikiden sonra bir oluyor işte saat. altı saat dayanmaya çalışıyoruz. Aha! üç saat kaldı. Geri git, geri git. Ben yatağıma gidip uyumak istiyorum. üç saat geçer aradan. Oha, kaç tane geldi lan yatağa. Aa, geliyor. Nereden bildim bak. Işın sesi geldi ama açılmadı. Oradan biliyorum. Geliyor. Hemen kaçıyorum o yüzden. Geliyor, geliyor, geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Ya üç saat kaldı hadi. Kaç, kaç, kaç. Ay bak nereden biliyorum da gitmiyor. Işığı kapanmadan geri gitmiyor. Ge- gece ay saat dört. Dayanamıyorum ya. Gitmek istiyorum artık. Git. Ya ama gite tıklamıştım ya. Arkadaşlar videoyu burada kesiyorum. Var ya gece ikiye bir türlü geçemiyorum. Var ya geçecektim, geçemedim. Geçecektim, geçemedim. Çok sinir bozucu ya. Çok sinir bozucu. Hadi görüşürüz. Bay bay.